Kahramanmaraş'ta gerçekleşen korkunç depremin ardından tüm hayatını kaybeden ve yaralanan insanların ailelerine, sevdiklerine ve tüm şehir halkına en derin taziye ve başsağlığı dileklerimizi sunuyoruz. Bu zor anıda yanlarında olduğumuzu hissettirmek isteriz ve onların yasını paylaştığımızı ifade etmek isteriz. Depremin sonucunda hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı, yaralananlara da acil şifalar dileriz. Dikkat! Deprem! Şimdi burada gerçek bir deprem videosu. Görüyorsunuz, yapılar titriyor ve insanlar koşuşuyor. Sarsıntının şiddeti her yerde hissediliyor. İnsanlar panik içinde araçlarının altına saklanıyor veya sokaklarda koşuşuyor. Camiler, okullar ve hastaneler gibi yapılar depremin etkisini daha fazla hissediyor. İnsanlar çatılarından düşen objelerden kaçınmaya çalışıyor. Deprem sonrasında insanlar hasarın derecesini kontrol etmek için dışarı çıkıyor. Acil durum ekipleri de yakındaki yapıları inceliyor ve varsa yaralıları tedavi etmeye çalışıyor. Her depremin tehlikeli olduğunu ve her zaman hazırlıklı olmanız gerektiğini hatırlatmak isteriz. Deprem sırasında evinizin içinde güvende bir yer arayın ve panik yapmayın. Acil durum ekipleri yardımınıza hazırdır ve sizi güvende tutmak için çalışacaklardır. Deprem öncesi neler yapılmalıdır? Depremler aniden ve beklenmedik şekilde gerçekleşebilir, ancak öncesinde hazırlıklı olmak sizi ve sevdiklerinizi koruyabilir. Şimdi size deprem öncesinde ne yapmanız gerektiği hakkında bazı önemli bilgiler sunacağız. Birinci, güvenli bir alan belirleyin, evinizin içinde güvenli bir yer belirleyin ve oraya gitmeyi öğrenin. Örneğin, yatak altı, güçlü bir masa veya duvarın yanı. İkinci, deprem öncesi plan yapın, aile veya arkadaşlarınızla deprem öncesi plan yapın ve ne yapmanız gerektiğini öğrenin. Üçüncü, acil durum malzemeleri hazırlayın, acil durum malzemeleri, su, gıda, ilk yardım malzemeleri ve el feneri gibi eşyaları hazırlayın. Dördüncü, yapıların güvenliğini kontrol edin, evinizin güvenliğini kontrol edin ve gerekirse onarım yapın. Beşinci, deprem sırasında ne yapmanız gerektiğini öğrenin, deprem sırasında ne yapmanız gerektiğini öğrenin ve uygulayın. O adımlar sizi ve sevdiklerinizi depremin etkisinden koruyacaktır. Unutmayın, depremin etkisi sırasında panik yapmamak ve doğru adımları atmak hayat kurtarabilir. Her zaman hazırlıklı olun ve deprem konusunda bilinçli olun.
Deprem sırasında neler yapılmalıdır? Deprem ani ve beklenmedik şekilde gerçekleşebilir, ancak doğru adımlar atarsanız sizi ve sevdiklerinizi güvende tutabilirsiniz. Şimdi size deprem sırasında ne yapmanız gerektiği hakkında bazı önemli bilgiler sunacağız. 1. Panik yapma. Deprem sırasında panik yapmamaya çalışın ve sakin kalın. İkinci, güvenli bir alan bulun. Evinizin içinde güvenli bir yer bulun, örneğin yatak altı, güçlü bir masa veya duvarın yanı. Üçüncü, mobilyalardan kaçının. Mobilyalardan, ağır nesnelerden veya çatıdan düşen eşyalardan kaçının. Dördüncü, kapı ve pencereleri kullanmayın. Kapı ve pencereleri açmayın, çünkü deprem sırasında yapıların hasar görmesine neden olabilir. Beşinci, acil durum iletişim numaralarını saklayın. Acil durum durumunda iletişim numaralarını saklayın ve aile veya arkadaşlarınızla bağlantı kurmaya çalışın. 6. Acil durum ekipleri bekleyin. Depremin sona ermesini bekleyin ve acil durum ekipleri tarafından güvende olduğunuzu kontrol etmelerini bekleyin. O adımlar sizi ve sevdiklerinizi deprem sırasında güvende tutacaktır. Her zaman hazırlıklı olun ve deprem konusunda bilinçli olun. Deprem sonrasında neler yapılmalıdır? Deprem sonrası, güvenli bir yer bulmak ve acil durum ekiplerine yardım etmek gibi öncelikli görevler bulunabilir. Şimdi size deprem sonrasında ne yapmanız gerektiği hakkında bazı önemli bilgiler sunacağız. 1. Güvenli bir alan bulun. Deprem sonrası güvenli bir yer bulun ve orada bekleyin. İkinci, iletişim kurun. Aile veya arkadaşlarınızla iletişim kurun ve onların durumları hakkında bilgi edinin. Üçüncü, acil durum ekiplerine yardım edin. Acil durum ekiplerine yardım edin ve onlara yardım etmelerine olanak tanıyın. Dördüncü, evinizin durumunu kontrol edin. Evinizin durumunu kontrol edin ve gerekirse acil durum ekiplerine bildirin. Beşinci, ilk yardım malzemeleri kullanın. İlk yardım malzemeleri kullanın ve acil durum ekiplerinin yönlendirmelerine uymayı unutmayın. 6. Güncel bilgi edinin. Deprem sonrası oluşan gelişmeleri ve acil durum ekiplerinin verdiği bilgileri takip edin. Bu adımlar sizi ve sevdiklerinizi deprem sonrasında koruyacak ve size güncel bilgi sağlayacaktır. Her zaman hazırlıklı olun ve deprem konusunda bilinçli olun. Evin altından fay geçiyor mu diye soran bir kişi açıklamada vereceğim linkle nerede yaşıyorsanız oraya basın ve evinizin haritada yerini bulun ve evinizin yakınından veya altından geçen hatları öğrenebilirsiniz. Açıklamada vereceğim diğer linklerle depremden doğru ve son dakika bilgilerini alabilirsiniz. EÇS TV'ye abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın, hoşçakalın.